Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü video konumuz sakatlıklar üzerine olacak. Biliyorsunuz ki geçmişimizde güzel sporlar yaptık. Artık vücut bir yerden sonra kaldıramıyor, eklemler bir yerden sonra tartamıyor ve sakatlıklar çıkmaya başlıyor. Bunun için de vücudun istemeden yaptığı sorunlar ve bizim bilinçsiz şekilde hareket etmemizden kaynaklanan sorunlar bulunuyor. Bu sorunların önüne geçebilmek için neler yapabiliriz ve neden buralarımız ağrıyor gibi detaylar neler, bunlara değineceğiz. Yaptığımız calisthenics sporundan dolayı bilekler ve dirseklerde çok büyük sorunlar oluşuyor. Bu sorunlar oluşturanlar genelde handstand ve planche hareketleri. Planche hareketleri ve handstand hareketleri ilk önce bilek kısmından bir inceleyelim. Bilek bölgemizde 8 tane kemik bulunuyor arkadaşlar. Bakın bu küçücük bölgede 8 tane parça var. Ayrı ayrı parçalar. Bizim yaptığımız baskılar bu parçaların birbirine sıkışmasını sağlıyor. Parçaları şöyle göstereyim. Bileğimizde bu şekilde 8 tane ayrı kemik var. Bu ayrı kemikler birbirine çok güzel bir şekilde tendonlarla bağlı. Burada da bir sürü tendon bulunuyor. Buradan baktığımızda sanki bu kemik bu ele bağlanıyor da sadece şöyle yapıyormuş gibi gözükebilir. Ama gördüğümüz gibi bir sürü detay var. Buradaki sıkıntı, biz elimiz normal yaptığımızda kemiklerin düzlüğü. Hiçbir şekilde birbirine olan baskısı yok. Ama biz geldiğimizde baskıyı bu şekilde handstand hareketinde yaptığımızda özellikle bu kemiklerin hepsi birbirine giriyor. Bu birbirine girmeden dolayı ilk başlarda sorun olmasa da daha sonra düzenli yaptığımızda ya da gereksiz zorlamalardan dolayı dezenformasyona uğruyor. Şekili bozulabiliyor. Şekil bozulmasından hariç orada ödem oluşabiliyor, sakatlıklar oluşabiliyor ya da diğer yere koyduğumuz günlerde ciddi ağrılar çekebiliyoruz. Handstand'deki bilek ağrısının sebebi bu. Buradaki baskıyı azaltmak için iyice bir ısınmalarımızı yapmalıyız. Isınmalar aslında bir yerde çok sıkıcı gelebilir ama bölgesel ısınmalar gerçekten, özellikle kemiklerin yoğun olduğu olan ısınmalar gerçekten çok önemli. Bu tür ağrılarınız varsa yapmanız gereken şeylerden biri bileğinizi ters açıda esnetmek olacaktır. Yani buradaki kemikleri, tendonları bu şekilde açarak, gerek bir yere bastırarak iyice açmanız ve araları rahatlatmanız gerekiyor. Bu şekilde baskı biraz daha azalacaktır. Bilirsiniz sporda antrenmana başlamadan önce ısınma, antrenman bittikten sonra soğuma kısmı vardır. Isınma bölümünde özellikle bu hareketlerde çok yapmalısınız. İyice ısıtmalısınız bileklerinizi. Isıttıktan sonra hareketlerinizi çalıştınız, artık belli bir yerden sonra ağrı olmaya başladı. Ağrının üzerine sakın gitmeyin. Yapmanız gereken şey antrenmanı kes, antrenmandan sonra soğumalarını yap, esnetmelerini yap, bastır, baskıda beklet. Yani bu kemiklerin arasını aç ki oralar bir iyileşsin, oraya artık girmesi gereken eklem sıvısı varsa girsin, tendonlardaki baskı azalsın ve o şekilde bırak. Bizi handstand'de sakatlayan bu. Diğer bir olayımız, planche hareketindeki olayımız bizim en büyük sakatlıklarımızdan biri baş parmak sakatlığımız ya da mini paralelde tutarken de buralarımız çok ağrır. Bu baş parmak biz planche yaptığımızda bu şekilde bir açıya giriyor. Bu açıdan dolayı buradaki parmak burada sıkışmaya başlıyor. Yani şu gördüğümüz büyük kemikler birbirine sıkışıyor. Bu sıkışmadan dolayı o bölgelerde kireçlenmeler oluşuyor. Bu kireçlenmelerde yere her temasını ettiğimizde ağrımaya başlıyor. Ya mükemmel gıda takviyesi kullanımı yapacaksın. Gıda takviyesi derken bu sakatlıkların olmaması için, eklem sıvısının kaliteli kalabilmesi için mükemmel seviyede de beslenmen olacak bir yandan, ya da antrenman dozunu çok iyi ayarlayacaksın. Bir yerde o ağrının Yükselmemesi ve devam etmemesi için çaba sarf etmen gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, ben bu şekilde elimi bu şekilde koyduğumda plence giremem. Çünkü sakat ve acıyor. Yani kolay bir tedavi süreci olmuyor. Bu kireçlenmeler olduğunda ya da yapı bozulmaları olduğunda bunun belki çözümleri ya iğneyle kortizon tedavileri diye biliyorum. Yanlışım olabilir, düzeltebilirsiniz. Ya da ameliyatta o bölgenin tekrar düzenlenmesidir. Aslında gördüğünüz gibi bizim genel anlamda sakatlıklarımız hep bu bilek bölgesindeki kemikleri düzgün bir şekilde dinlendirmeden çalıştığımız veya yanlış açılarda girdiğimiz için oluyor. Hadi gelin bir de planche'in tendonlar üzerindeki baskısına ve sakatlanmasına değinelim. Planche hareketi yaparken en fazla sakatlık bu şekilde elimizi koyduğumuzda olur. Parmak yönleri ayaklarla aynı yöne baktığında olur. Aslında güvenlidir. Tendonlar için sıkıntılı olduğu için yapılmaması gerekir. O zaman bu sakatlıklarımız olmasın diyorsak ne yapacağız? Yapmamız gereken şey mini paralette de çalışmak. Yani ya dips demirinde ya da küçük mini paralettelerde çalışmak. Bu mini paraletlerde çalıştığımızda baskı direkt olarak buraya biniyor. Buraya binen baskı direkt olarak kemiklere binmediği için daha rahat bir şekilde ya da daha konforlu bir şekilde spor hayatımıza devam edebiliyoruz. Hatta bu şekilde tuttuğumuz için bilek tendonlarını kullanarak kolumuza olan baskıyı ya da biceps tendonumuza olan baskıyı azalttığı için daha uzun süreli sakatlanmadan ilerleyebiliyoruz. Şimdi ben mini paraletteyi burada tutuyorum. Planche'imi yapıyorum diyelim. Mini paraletteyi bıraktım köşeye. Planche yaparken elimi bu şekilde koydum. Yani parmaklarım ayaklarımla aynı yöne baktığını düşünün. Bu şekildeyim. Düzgün anlatamıyorum olduğum pozisyondan dolayı, kusura bakmayın. Böyle olduğunu düşün. Böyle olduğu zaman tendonlara en fazla baskıyı bindirendir. Benim zaten diğer sakatlığım tendon kopması sakatlığım elimi bu şekilde ısınmadan yaptığımdan oldu. Bir yerde baktığımızda bile bu kemiklerimize binen baskıyı azaltan bir yöntem olsa da çok tehlikeli yöntemlerden bir tanesidir kendisi. Mini paraletteyi tutacağız ya da dips demirinde çalışacağız ve eklemlerimize, kemiklerimize olan baskıyı azaltacağız. Hatta şöyle bir şey vardır. Yere koyduğunda bilekleri handstand hareketine ağlayan. Hatta şöyle bir şey vardır. Eğer yere koyduğunuzda bileklerinizi handstand'e kalktığınızda, yani amuda kalktığınızda ağrıyorsa mini paraletteye geçin. Mini paralette de bu şekilde tuttuğumuz için bilek, bakın görüyorsunuz değil mi, pozisyon düz. Sıkışmıyor. Mini paraletteyi böyle tuttuğumuz için, kolumuz düz olduğu için buradaki kemiklerimiz aynı bu pozisyonda kalıyor. Aslında ağrımamasının sebebi bu. Doktor tavsiyeleri de genelde bu yöndedir. Ama biz mini paraletteyi köşeye bırakıp da yere zınk diye koyarsak düzgün çalışmadığımız takdirde buradan sakatlanırız. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Sakatlanmamaya dikkat edin. Ne kadar iyi olursanız olun, bir sağlık problemi, bir sakatlık.